Evet değerli dostlar, motor yolculuğumuz sırasında küçük bir mola verdik. Doğanın güzelliklerinden faydalanıyoruz. Kokusundan, görüntüsünden, sesinden. Evet. Harika bir ahengi var doğanın. Rengarenk çiçekler. Evet. Tabii ki biz bu güzelliklerin arasında şifalı bitkileri de görüyoruz, tespit ediyoruz. Biraz önce sarı kantronları bulduk. Sarı kantron topladık. Evet. Bu bölgede farklı farklı güzel bitkiler var. İnanın buram buram kokular, burcu burcu kokular. İşte altın çiçek arkadaşlar. Altın çiçek diye bilinen, bolca şifa kaynağı barındıran altın çiçek. Gerçekten altın gibi bir çiçek. Bunu da doğada bulduk. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bulunduğumuz yer tabii ki çok güzel bir yayla. Burası Kahramanmaraş bölgesi. Başkonur Yaylası civarındayız. Evet, harika görseller. Şöyle motorumuzu park ettik. Süper.